Evet canlar, yaklaşık bir ay oldu. İkinci aya mı girdik? İkinci aya da girdik. Yeni bölüm geldi ama 50 dakika hiç beklemedim. 50 dakikalık bir bölümü tepki videosu çekmeyeli uzun zaman olmuştu. 50 dakika bunu canlı canlı seyretmek istiyorum. Kedi dedi.
Cat. Kathy. Are you okay?
İyi misin?
Dave,
Dave.
You don't look good.
no, I'm fine.
Aa.
Can you get up?
Bu
You were unconscious.
acaba Plunger olmadan zaman önceki hali olabilir mi bunun?
Something terrible happened. We need to get out of here as soon as we can.
Bunun dublajı da arkadaşlar yarın yetiştirmeye çalışacağım. Dublajını yetiştiremezsem ertesi güne yetiştiririm.
Do you think it's the bad experiment?
Vay be.
Whole system overloaded. Only one thing could cause this.
Tüm sistem aşırı yüklenmiş. Buna tek bir şey sebep olabilir.
Not good.
İyi değil dedi.
Is this blood? Wait.
Ha. Bu olayların daha başını gösteriyor şu an sanırım. Yani ilk olaylar nereden patlak verdi acaba onu mu gösteriyor ki?
Where is everybody?
Either left or stuck somewhere.
Oğlum o çığlık ne be?
What was that?
Look, other part of facility is still powered. See if you can find the others. Try to contact the surface.
Ha, diğer yerde başkaları olmaya çalışır diyor.
And what about you?
Buna da dublaj yakışır be.
I'll go to the test Find out what the hell happened.
Dublajını yapalım bunun.
Wait. Let's be reasonable, okay? What if it's dangerous?
You heard it. Someone may be in trouble. I'm not leaving anyone behind. I don't care if it's dangerous or not.
Abi film gibi olmuş ya. Film gibi yapmış.
<sighs> Don't worry. I'll be okay. I promise.
Buradan sonra başla bak. Ha bak, Plunger Man olma zamanı. Plunger Man olma zamanı. Ha bu zamandan geliyor yani. Ellerinde iki tane. Biraz da gönderme mi acaba? Ha işte bak. Abi gördün mü? Bu acaba yeni mi? Bu şu an yeni mi? Lan çok merak ettim. Yeni mi acaba şu an bu sahne, yoksa hala da o zaman kamera offline olma zamanındaki sahneyi mi gösteriyor bu? Oğlum Plunger tekrar geri mi geliyor yoksa be? Oy, Plunger gelse mükemmel olur be. Plunger'ımızı seviyorduk. <clears throat> Ameliyat ediyorlar herhalde. Tarıyorlar sanırım. Tarama mı yaptılar ki?
Abi yoksa kalbini falan alıp ha şok veriyor. Kameraman bu mu? Kamera offline titanmış. Ha, o da burada iyileşmeye mi çalışıyor? Vay be, Titan Speakerman de buradaymış. Elindeki neydi onun? Kırıklık, bir kırıklık gibi bir şey vardı. Power location demiş. Vay be. Ben bazı sahneler yine eskisinden olur diye düşünüyordum. Bu ara sahneler yeni sahnelerden bayağı çalışmış yani Defo. İnşallah değer diyordum bu kadar geç atmasına videoyu. <clears throat> Buralar bizim bildiğimiz sahneler herhalde. Buraları zaten seyretmiştik. Tamam. Yeni bir şey var mı buralarda? Tamam. Evet, buraları atlayalım. Buraları biliyoruz. Yeni bir şey var mı? Yeni şeylere bakalım. 50 dakika video çok uzun çünkü. Evet, burada bizi burada fark ediyordu. Sonra içeri girip bize saldıracak. Buraya bir ara sahne koymamıştır. Buraları falan yapmıştık. Dediğim gibi bunun dublajı da yine gelir dostlar, merak etmeyin. Dediğim gibi yarına yetiştirmeye çalışacağım. Yarına yetişmezse ertesi güne birkaç gün sürer. Ama onu 50 dakika 50 dakika olacak, tamam mı o video? Yine bu eski sahneleri de birleştireceğim hepsini. 50 dakikalık bir video olacak. Tamam. Buralarda yeni bir şey yok. Burada bölüm bitiyordu. Şimdi yeni bir sahne burası. Bak yeni bir yerden giriş yaptı şu. Ha yok, tamam. Yo. Başka biri bu. Ha yok yok, tamam, devamı ya. Bir an farklı biri zannettim. Toprağın altında mı kalacaktı? Bakalım. Aynen, tamam, buluyorlardı. Ama karakterlerin yüzü mü değişmiş sanki? Daha önce bu sarışın kadın mı vardı? Sanki bu yoktu. Allah Allah, bunu merak ettim ya. Bu kadın mı vardı? Sanki başka biri vardı. Biraz daha farklı diye hatırlıyorum ben bu sahneyi.
Happened.
Ha dur. Tamam, yeni bir yer. Renkli gözlü kadın. Biri yeşil, biri mavi. Şimdi bakalım.
My sister served the National Guard when all this happened.
Kız kardeşim ulusal muhafız olarak görev yapıyordu. Tüm bunlar olduğunda onu orada bulmaya çalıştım.
I tried to find at Alpha Hill.
Alpis'te.
I don't know if she's even alive.
Ha, laboratuvar vardı ya. Alpis laboratuvarı, ondan bahsediyor.
That's horrible.
Orada aramış.
But I didn't ask.
Yemek ne yiyorlar be?
Smells like shit, bro.
Ne gibi kokuyor demiş.
I ain't eating all that.
Bok mu dedi? <laughs> Ne gibi dedi ki?
Me cool.
Not letting us
<laughs> That was tough one. Last time I tried to use toilet, it almost killed me. <laughs>
Oğlum Plunger'ın pompayı mı kullanıyorlar lan?
If they want right.
Why are you looking like that? It's just plunger.
Hayır işte kardeş, sadece bir piston değil. Plunger'ı hatırladı orada, ondan böyle yaptı. Plunger'ı hatırladı.
Government secret
Ah. Lockers demiş. Ha, laboratuvarda şimdi soruyor kimler çalıştı diye. Eskileri topluyorlar. Ne yapacaklar ya? Birini mi canlandıracaklar? Yoksa yeni bir silah mı geliştirecekler? <clears throat> Oğlum bunlar çok büyükmüş. Baksana. İnsanlar küçücük kalıyor. Biz insanları hiç bunlarla yan yana görmediğimiz için insanlar gerçekten çok küçükmüş. Vay be. Her geleni analiz ettim mi demiş. Ha, ölenler yok. Her gelen kurtulanları buraya istiyor demek ki. O ne lan?
Stop it. I came here to speak on behalf of my peoples.
Oha. Muhbir lan içeri girmiş.
In these hard times, we must seize the opportunity to form a new union.
Yeni bir birlik kurma fırsatını değerlendirmeliyiz diyor. Dostluk için gelmiş.
Time to bury the hatchet. Don't you think?
Skibidiler adına geldim diyor. Vay, biz tabi buraları görmedik. Şimdi bunları ara sahne gösterdi. Vay, acaba bayağı ara sahne var mı? Çok güzel olmuş. Şimdi buralar yine bizim bildiğimiz savaş sahneleri mi? Yok, hayır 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 hayır, pardon. Dur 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 dur. <clears throat> Bu uzun sürer dostlar. Bunu yarına yetiştirmem çok zor. Bu uzun sürer. Bu birkaç gün rahat sürer. Defuk, ilk defa Defuk gördük. Oğlum ne kadar güçlü lan. Elinin üstünde bir şey mi var diye düşündüm. Kumandayı verecek herhalde.
Their leaders are hiding in
Inside my facility. They stole our technology.
Tesisimin içinde saklanıyor diyor.
I'm angry.
Burası Defuk'a aitmiş.
My anger is immeasurable.
Çok öfkeliyim dedi.
They think they're safe inside.
İçeride güvendeler diye düşünüyor dedi ama tamam işte bu kumandayı vermişti.
This device is my personal master key.
Profesör öldüğü bölüm bu.
It opens every door, grants access to any computer inside.
Her kapıyı açıyor. Her bilgisayara erişim sağlıyor.
I can't do a lot from here, but I'm sure your army can handle this.
Daha fazla bir şey yapamam diyor. İşte bize burada yardım ediyordu.
Good luck.
İyi şanslar dedi. Teşekkürler. Aa, yakalanmış. İşte böyle yaptım falan diye anlatıyor yani olayı. Sanırım sen nereden buldun diye sordular ona. O da dedi ki işte bana Defuk burada vermişti falan işte kumandayı, ben onu yakalamışlar ama niye tutukladılar onu? Ajan falan diye mi düşündüler yani? O da bunu işte kaydı gösterdi. Herhalde açacaklar mı? Hala izin vermediler. Mecbur. Lan bayağı güzel olmuş be. Farklı şeyler bekliyorum. 50 dakika, 50 dakikadan kısa tutmaya çalışacağım dediğim gibi. Yeni bir şey başlıyor. Burası da mı yeni sahne? Yok tamam. Bura bizim bildiğimiz sahne. Tamam, buraları biliyoruz. Yeni bir şey yok. Devam edelim. Tamam abi. Devam ediyoruz abicim. Evet, burada herhangi yeni bir şey var mı? Zaten biliyorsunuz, bildiğiniz yerleri geçiyorum. Videoyu çok gereksiz uzun tutmak istemiyorum o yüzden. Tamam. Şimdi gidiyorlar. Oğlum şu kameramanı da çok komik atıyor ya. Ben normalde buraları yapmıştım. Ben bu dublaj videosunda bu sahneyi silmek zorunda kaldım. Çünkü bir telif geldi. Mecbur ben bu tarafları sildim. Siz bu tarafları hiç duymadınız. Aslında bu tarafın dublajı vardı yani. Bu sahneler vardı. Ama mecbur videoyu yayınladıktan sonra ertesi gün sanırım kaldırmak zorunda kaldım. Veya bir saat sonra çok az kişi buranın dublaj tarafını seyredebildi. Yani videonun yaklaşık bu bölüm 4-5 dakikaydı. 1 dakikasını falan herhalde seyredebildiniz. Tamam abi. Geçelim. Yeni şeyler istiyorum. Yeni dublaj videosunda tam halini göreceksiniz. Ben şu an yeni gelen, bizim görmediğimiz farklı olan neler var diye bakıyorum. Ondan atlıyorum dostlar.
Ah be. Bu kadını da birisi için mi çizdi? Bazı böyle ünlü YouTuber'lar falan vardı ya, ünlü kişiler. Bir ara çiziyordu ya. Bu kadın öyle biri miydi? Troll amaçlı mı çizdi bu kadını? Bilen varsa onu da dostlar bir belirtsin yani. Abi yapmayın ya. Bütün kol bacak kopardı her şey. Gövde kaldı. Burada Skibidiler işte yardım ediyor. Oğlum kadın da şey yani. Kan aktı da. Astrolarla burada tamam. Geçelim. Critical damage aldı. Offline oldu bu da. He, şimdi oradan cesedi getirdiler laboratuvara. Tamam, burada sinirleniyordu TV Man. Aptalsınız falan mı diyordu. Burada biraz bak TV'ler daha böyle olgun, kameramanlar falan biraz daha çocuksu. TV'ler biraz daha böyle sertler yani. Tamam, devam.
Hey, not bother saving them. Please.
Rusya diyor. Operasyon zamanına gitti. Bu sene kaç acaba? Kaç yıl önceki olay bu? Hollanda, burası da Hollanda'ymış. Bura nere? İngiltere mi? Burada yani sürekli farklı. Burada şey diyordu aslında. Nasıl baş edeceğiz falan. Daha önce nasıl baş ettiyseniz yine aynı şekilde baş edeceksiniz diyordu. Bu o sahne. Hatırladığım diyaloglar burada oydu. Tamam, burada birden saldırıyorlar. İşini bitirdiler. Buraları biliyoruz abi. Geçelim. Buraları biliyoruz. İnsanların sesi biraz daha anlaşılır olsa çok güzel olacak ya. Bir tık daha anlaşılır olması iyi olur.
Burada bizim Titan'ı ele geçirecekler. O sahne miydi? <clears throat> Ha, şu bizim sahne, tamam. Tamam, buradayız diyorlardı. Kiliseden geliyorlardı. Düşman değiliz diyordu falan. Tamam. Geçelim abi. Var mı farklı bir şey burada gördüğümüz farklı bir şey? Şimdilik yok. <laughs> Burada mecbur dost oldukları için beraber çalışıyorlar Astrolara karşı. Evet, burada özel kuvvetlerin savunma servisinin şeyi vardı. Onu buluyor işte yerde. Resmini buluyor. Devam edelim. Gördüğümüz yerler atlıyorum dostlar. Gördük buraları. Burası. Tamam, burayı da biliyorduk. Devam. Evet, bu da güzel bir entegre ya. Bunu da iyi yakalamışlar yani Astroların. Ama çok güçlü. Bu da güçlü bayağı. Baksana kanka, yani bayağı güçlü yapmışlar. Geçelim canlar, geçelim dostlar. Bu da büyük bir kavgaydı. Şimdi şey gelecek, Astro gelecek. Reis Astro. Nerede? Birazdan gelecek. Ha, geldi. Tamam, farklı bir şey var mı burada? Burada bir geçiş var mı? G-Man gelecekti herhalde. Kaçacaktı burada. G-Man mi geliyordu bakalım.
Abi film gibi ya. Vallahi film gibi yani. Bunlar diyaloglardan pek bahsetmiyorum. Biliyorsunuz dublaj yapacağım. Dublajda hepsini tek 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 anlarsınız. Zaten biliyorsunuz, eksikleri sadece görmüş olursunuz. G-Man kardeş geldi. Bir de G-Man'in sesini de değiştireceğim. Normalde G-Man'in sesi biraz daha inceydi. Bilen arkadaşlar vardır. Şimdi önceden G-Man konuşmuyordu. Şimdi konuştuğu için biraz da artık böyle kalın ses tonuyla konuşuyor G-Man.
You know, I am not leaving my best friends behind.
Ben de bundan sonra G-Man'in sesini biraz daha kalın yapayım diyorum. Bak. Evet, biraz daha böyle kalın yapalım G-Man'i. O yüzden şunu söylemeyin. Ya işte eski bölümlerde sesi farklıydı, G-Man şimdi değişmiş demeyin. G-Man'i biraz daha kalın yapalım.
I don't remember asking.
Eskiden konuşmuyordu G-Man. Biz yaparken G-Man... Ha burada işte. Ha burada nasıl bizim mahvettiler ya. Speakerman de yok, kameraman da yok. Titanların hiçbiri ortada yok. Devam edelim. Abi inanılmaz büyük bir patlama ya. Atom bombası gibi ha. Ne kadar büyük. Şimdi bütün elektrikler kesilecekti değil mi? Ya da enerji yüklemesi oluyor, patlıyor fazla enerjiden dolayı. Enerjiyi mi emdi? Ne yaptı burada? Her yer söndü. Bu abimiz kim ya? Bu abimizi de anlayamadık tam yani ne olduğunu. Baksana abi, zincirle kırbaçladı resmen, zincirle. Zincirle de desek daha iyi yani. Şimdi burada değişecek artık bizim Titan. Onların emrine geçecek değil mi? Abi baksana şuna ya. Bir de bununla savaşacağız. Eğer bunu çok güçlü yaparlarsa işimiz inanılmaz zor. Bununla bizim kameraman gelmeden, Speaker Titan gelmeden falan baş etmemiz çok zor dostlar. Niye kavga ediyoruz sen söyle. Yenilgiyi onurla kabul et. Hala onurun varsa diyor.
Why such hostility?
You forget how we conquered the world.
Beraber neler yapıyorduk, şimdi niye böyle savaşıyoruz diyor.
You were always like a brother.
Vay be, kardeş gibiydin falan ha.
Expandable bond. Stop yapping and fight me.
Abi G-Man bak, G-Man her zaman diyorum. G-Man başrol.
I don't want to fight you, my old.
Eski dostum diyor hala G-Man.
I want you by my side.
Oğlum yanımda istiyorum diyorsa.
You, after you hurt my baby.
Bebeğime zarar verdiğinden sonra size katılır mıyım dedi. Oo. Oğlum bu ne lan? G-Man'e bak. Vay be. Nasıl güçlü G-Man?
You know there was no choice.
Seçeneğin olmadığını biliyordum dedi.
I know what it's like.
Oğlum ben bu astrolar fena diyordum ama G-Man inanılmaz upgrade almış.
Unable to help.
Vay be, ben G-Man'i bu kadar güçlü beklemiyordum.
Join me, and your legacy shall never know oppression again. You have my word.
Bana katılın diyor, söz veriyor. Sizi işte koruma altına alacağım, zararı görmeyeceksiniz falan filan.
What's the price of your words? One of your diamonds is in their possession. Someone you know there too.
Ha, bazı kişiler onlar da diyor. Nasıl olacak bu iş diyor.
Do what's necessary when time comes. They would have to find me first.
Önce beni bulmaları gerekecek.
Are you kidding me? A secret weapon.
Oğlum bu ne lan? G-Man görünmez falan oluyor.
Waiting for the right moment.
<laughs> Çok iyi olmamış mı G-Man?
When it strikes, you better be on our side. I would hate for
Çocuklarınızın ebeveynsiz kalmasından nefret ederim. Ha. Daha var, daha var. 2-3 dakika daha varmış. Aha yine geldik bizim küçük adam.
Where is he?
Ha, G-Man gitti, o nerede diye geliyor şimdi.
I am your commander.
Benim senin komutan. Zaten beni iki kez hayal kırıklığına uğrattın diyor. Oğlum bu reis mi?
Shall I doubt your efficiency or loyalty?
Bu mu acaba başları be? Ben bu büyük olan diyordum, bunların reisleri diyordum. En güçlüsü bu diyordum.
I will not fail, Commander.
Vay, komutan buymuş.
There won't be a place this
Vay be. Ben bunu sıradan biri zannediyordum.
Go back to mothership. Get
Bu başlarıymış. Burayı yok et dedi be. Burası ne? İnsanların dünyası mı? Ne yapacak? Her yeri yok mu edecek yoksa? Ha yok, arkasında birisi varmış. O ona diyormuş yok et diye. Ya burayı yok edin diyor aslında. Burayı yok edin diyor. Bizim kameraman offline olur şimdi. Kesin öldü. Öldü mü? Kameraman mı o? Eli farklı gibi. Aa, robot. Eli robot. Kadın mı yoksa bu? Ha, bağlantı hatası verdi. Ne oldu abi? Aha. Aa, biri kılık değiştirmiş. Saksı kılığında geldi. Çiçek kılığında. Oğlum bu Defuk'un karısı mı lan? Çok <laughs> kardeşi mi? Ne? Ailemize hoş geldin dedi. Vay be. Oğlum inanılmaz. O kadın kim ya? Canlar, sizden çok iyi bir like bekliyorum. Dublajı gelecek. Dublajı da beni birkaç gün bayağı uğraştırır. Lütfen dublaj gelince like'lara ve yorumlara çökün dostlar. Kendinize iyi bakın. Efsane bölüm olmuş. Görüşmek üzere. Bay bay.